11 Mayıs Çarşamba günü güzel ailem. Abone olmayı, yorum yapmayı, bizde kalmayı unutmuyorsunuz. Sevgili koçlar, Ay Başak Burcu'nda ilerliyor. Parasal konularınızla alakalı ve Merkür gerilemesi başladığı için mümkün olduğu kadar para konularınızla alakalı noktayı kendi içerisinde tutmanız gerekiyor. Bu ara kuşkucu yönünüz, etrafınızdaki insanları böyle zevksiz bulmanız, her şey benim enerjimdeymiş gibi hareket etmeniz biraz stresli olabilir. İş hayatınızla alakalı yeni oluşacak işler size mutluluk ve keyif verecek. Başarınıza başarı katacaksınız. Garantili işlerle imzalar. Özellikle kurumsal ya da devlette çalışıyorsanız yeriniz daha sağlam ve daha keyifli olacak. Serbest bir alanda çalışıyorsanız yeni işler, yeni oluşumlar, yeni anlaşmalar size daha fazla güçlenmenize, işinizle alakalı noktada büyük değişimlere sebep olacak. Özel hayatımızda biraz daha sevgi sözcükleri, kendimizi doğru ifade edeceğiz. Eski ilişkinizden güzel bir haber, yeni bir aşka da yelken açmak için çok doğru bir enerji evresi var. Sevgili boğalar, Ay Başak'ta ilerlerken yeni fikirler, fikirler yüzünden çatışmalar, çatışmalar yüzünden kırgınlıklar gereksizce birbirimizi yıpratabilir. Ekip arkadaşımız, iş alanımızdaki insanları yorabilirsiniz. Biraz daha sakin, daha minnoş minnoş konuşmalar, daha iyi enerjiler gösteriyor. Yeni iş bekleyenler için fırsatlar var. Bu ara sistem ters dönebilir. İşinizde aksilikler yaşayabilirsiniz. Yürümekle ilgili sıkıntılar söz konusu olabilir. Mümkün olduğu kadar hatalar yapmayın. Bu ara ilişki hayatımızdaki sevgilimizle ya da eşimizle çatışmalar, tartışmalar, geçmiş konular, geçmiş olaylar gün yüzüne çıkabilir ve abartı konuşmalar her iki taraf için de stres yaratabilir. Evraklarımız, unuttuğumuz konuları da gözden geçirmemiz lazım. Yeni eğitimle ilgili fikri olan sevgili boğalar, hadi eğitim başvurunuz ya da eğitimle ilgili kararınız sizin için hayırlı olsun. Sevgili ikizler, Ay Başak'ta hala devam ediyor. Özellikle yakın dostlarınızla ilgili konuşmalar, onların enerjisine ihtiyaç duyabilir, onların fikirlerine ihtiyaç duyabilirsiniz. Gün içerisinde telefon konuşmalarınız, gün içerisinde onlardan fikir almak size gayet iyi gelecek. Çünkü desteklenmek isteyeceksiniz ve bu desteklemeyle birlikte iş alanınızdaki rahatlık, özgüveniniz tekrar yerine oturacak. Uyumsuz çalışma arkadaşlarınızdaki enerjilerinizde yavaş yavaş uyum enerjiniz var. Siz de iyimser baktığınız sürece sizin kimseyle bir sorunuz yok. Kimsenin de sizinle bir problemi yok. Yeni iş arayanlar için daha detaycı ve daha kontrollüsünüz. Mümkün olduğu kadar uzun süredir işsizsiniz ve para ekonominiz zorlanmaya başladı. Haydi beğenmemeyi bırakın, iş kapınız için hayırlı olsun. Bu ara farklı şehirde iş bekleyenler için de olumlu haberler söz konusu olacak. Sevgilinizin annesi sizi beğenmeyebilir. Şimdiden dikkatli olunuz. Sevgili yengeçler, Ay Başak Burcu'nda ilerliyor. Bu ara çevrede seyahat etmek, yeni yerler, yeni keşifler, yeni konular Daha kendi sorumluluğunuz içerisinde geçeceğiniz seyahatler gayet keyifli olacak ama iş ve ekip arkadaşlarımızla aramızda çekişmeler, rakipsel konular gündeme gelebilir ve mümkün olduğu kadar da bu evraki evreleri doğru şekilde çözmemiz gerekiyor. Olumsuz gördüğünüz ya da hayatınızda olumsuz oluşan birçok şeyi çok rahat bir şekilde halledeceksiniz. Patron, yöneticilerle alakalı üst düzey kurumda bir değişim ve bu değişimle birlikte yenilikler size renk katacak ve bu renk size keyif verebilecek diyorum. Yalnız kısa yolculuklar yapabilir, farklı alanları merak ediyorsanız mümkün olduğu kadar biletlerimiz, seyahatlerimiz gayet keyifli olacak. Evli çiftlerimiz için ailemizin gideceği ya da ailemize ait yazlıkla alakalı ufak tefek tadilatlar ya da köy evimizin yenilenmesi gerekiyor. Bununla ilgili ailemize destek verebiliriz. Sevgili aslanlar, abone olmayı unutmuyorsunuz. Düşünceleriniz yaşam tarzınızı komple değiştirmek isteyebilir. Yeni deneyimler, yeni bilgilenmek ve yeni konularla alakalı yeni fırsatlar, daha başarılı ve daha konuşmalar idealist bir noktada olacak. İş yerinizdeki aksilikler yavaş yavaş toparlanacak. Beklenmedik telefon konuşmaları, beklenmedik işler canınızı sıksa da akşama kadar hepsini güzel ve keyifli bir şekilde toparlayacaksınız. Yeni girişimci ruhunuz, yeni projeler, yeni oluşumları hızlandırmak istiyorsanız aktif bir gün. Bunu doğru değerlendirin. Biriken evraklar ya da unuttuğunuz konular gündemimize gelebilir. Aile içerisinde de uzun süredir babanıza ait evraklarla ilgili ertelediğiniz konuları da bir an önce çözmeniz lazım. Annemizin kulak ağrısı, kristalleriyle alakalı sıkıntı söz konusu olabilir. Mümkün olduğu kadar bir annemizi doktora götürmemiz lazım. Yeni aşk arayanlar, renklilik var ama sizin iş kariyeriniz daha ön planda, buna kilitlenmeniz lazım. Sevgili Başaklar, Ay Başak Burcu'nda ilerliyor. Yakın dost, yakın çevremiz ve beklenmedik, uzun süredir görmediğimiz dostlarla esrarengiz şekilde karşılaşmalar, hoş sohbetler, aramızdaki bağ tekrar güçlenecek ve uzun süredir diyaloglarımızda eksik gördüğümüz insanlarla bağımızı daha hızlandıracağız. Yakın dostluklar, yakın çevre, yakın arkadaş bağlarımızı daha sağlamlaştıracağız. Özellikle de sevgilinizle ilgili aile arasındaki sorunlar yavaş yavaş toparlanıyor ve ilişkimizi evliliğe doğru doğru adımlar ilerleteceğiz. Maddi açıdan olumlu bir gün. Sorumsuz gördüğünüz ya da maddi konularla ilgili tıkanma evreninizle ilgili gayet olumlu süreçlerimiz var. Uzun süredir bir altın borcunuz varsa ya da altın almanız varsa bu size gelmesi daha çok var. Biraz daha sabırlı olun. Bir de ailemize torun sevinci ya da evlat sevinci olabilir. Şimdiden hayırlı olsun. Sevgili teraziler, Nasılsınız? Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu ara harcamalarınız tavan yapacak. Güzellik uğruna paralarınızı güzellik merkezlerine yatıracaksınız. Bu ara sıra dışı düşüncelerin aktif yönünüz oldukça hareketli ve yoğun olacak. İşi aksatabilir, işle alakalı dengeleri biraz bozabiliriz. Lütfen saat 14'e kadar gün içerisinde bütün işlerinizi yapın. 14'ten sonra nereye gidecekseniz gidin. Yeni iş bekleyenler için aşırı güzel bir teklif var. Gözden hiç kaçırmadan evet deyin. Çünkü orada başarınız ve konumunuz iyi bir noktada ilerleyecek. Bu arada göz hassasiyetiniz alerjik göze vurabilir. Göz yaşlarınızla alakalı sıkıntımız olabilir. Eski ilişkinizle ilgili duygunuz fazlasıyla özleme doğru ilerliyor. Eski ilişkinize yazmak isteyebilir. Onun aklına tekrar girmek isteyebilirsiniz. Hata yapabilirsiniz. Evli çiftlerde de bu ara kendinize ait güzel akşam hoş bir sohbet ve yemek yemek için doğru bir zaman. Hadi şimdiden tadını çıkartın. Enerji ve mutluluğun keyfine varın diyorum. Sevgili akrepler, Ay Başak Burcu'nda ilerliyor. İşbirliği içerisinde olduğunuz ekip arkadaşlarımızla muhteşem güzel bir enerji olacak. Ortak enerji, ortak gruplaşma çalışmalarımız oluşacak, yeni işler bize keyif ve haz verecek ve ödüllenmek ve değer görmenin gün içerisinde kıymetli olduğunu varacaksınız. Yöneticiniz ya da patronunuzun sağlık problemi olabilir. Geçici görevlerde geçici siz o görevin evresinde olabilirsiniz. Bunu doğru yaptığınız takdirde de başarı size güzel noktaları odak yapıyor. Kendi işini yapanlarda fikirler, yeni oluşumlar, yeni düşünceler, hatta e-ticaretle ilgili yapmak istediğiniz işlerin önü aydınlık. Bu ara sevgilinizle kimseye sevgilinizi saklıyor olabilirsiniz, sevgilinizi gizliyor olabilirsiniz. Etrafta gizlediğiniz sevgiliniz ortaya çıkacak. Herkes şaşıracak. Evli çiftlerde de tartışmalar açık bir gün. Mümkün olduğu kadar sesimizi kapatacağız. Sevgili yaylar, zorlanacağınız bir gün, hiçbir şey yapmak istemeyebilir. Her şeye tepki gösterebilirsiniz. Önemli konularda bile agresif tavırlar sergileyebilirsiniz. Lütfen bir disipline girin. Çünkü yapmanız gereken bir sürü işler var. Maddi konuda da ısrarcı tavrınız kendinize zarar verebilir. Takıntılarınızı kenara atın. Aileyle alakalı da uzun süredir onları hep ilgilenmiyordunuz. Artık akşam onlara bir yemek yiyin, sevginizi, değerinizi gösterin diyorum. Yeni iş, yeni başlayan insanlar, yeni başlayan sevgili yaylar, işinizde gayet iyi, olumlu süreçlere doğru ilerleyeceksiniz. Kafanız dağınık, biraz bunu toparlamanız lazım. Bu ara Fransızca ya da İtalyanca merakınız olabilir. Bu ara kursları ihmal etmeyiniz diyorum. Yalnız sevgili yaylar, hayatınızla alakalı büyük bir taşınma, yenilik ve yurt dışına da gitmek istiyorsanız bu fırsatlarınız var. Şehir değişimi bile olabilir. Bu fırsatları doğru değerlendirin. Akademisyen olanlar da yeni bir okul arayışı içerisinde olabilirsiniz. Sevgili oğlaklar, İletişim konusunda bayağı zorluk çekeceksiniz. Telefonunuzda sorun olabilir, karşı taraf anlamayabilir. Tekrar tekrar aynı şeyleri anlatmak sizi çok fazla yoracak. Aynı şekilde bankada çalışıyorsanız da gelecek müşterilerinizle alakalı iletişim terslikleri olabilir. Şikayete maruz kalabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar görmemezlikten gelin. Bu ara yeni işlere atılım yapan ve ortaklı iş yapan oğlaklar için farklı düşünceler ve aynı şekilde motivasyonunuzun yüksek olacak oluşumları size farklı mucizeler yaratacak. Mutlu olmayı, işinizde başarılı olmayı öğreneceksiniz. Parasal konuda da zorlandığınız birçok şey yavaş yavaş yerine daha aktif ve keyifli şekilde mutluluk yaratacak. Uzun süredir gitmeniz gereken Akdeniz, Ege tarafındaki yolculuğumuzla ilgili biletimiz hayırlı olsun. Yalnız bu ara dikkatsiz konuşmalar, yanlış söylemler, yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Sevgili kovalar, duygularımızı çok rahat bir şekilde ifade edebileceğiz ama bulunduğumuz ortamda da gayet rahat rahat tavırlar etrafın sizinle ilgili düşüncelerini yanlış ifadelere sebep olabilirsiniz. Birileri sizin hakkınızda gereksiz dedikoduları birilerine yakıştırabilir. Mümkün olduğu kadar gün içerisindeki kıyafetimize, görüşümüze, düşüncemize, konuşmamıza, gülümsememize dikkat edelim. Bu ara güçlü bağlar pekiştireceksiniz ilişkinizle alakalı noktada. Hatta ve hatta evliliğinizde ters giden birçok şeyi yumuşatmak, yani birbirimizi anlamak için doğru adımlar evresindeyiz. Eşinizin işiyle ilgili uzun süredir beklediğiniz konu neyse yurt dışı ile ilgili evranınız olumlu şekilde belli bir süre sonra da sizin de o evranınızda olumluluklar olacak. Devlette çalışanlar için biraz riskli olabilir, biraz karışıklık olabilir. Mümkün olduğu kadar bu dengeleri doğru oturtmamız gerektiğini söylüyorum. Yalnız bu ara yatağımızı, yastığımızı değiştirmemiz lazım. Sevgili balıklar, maddi konularımızın yeniden gözden geçirmemiz gerekiyor. Birikimlerimizle alakalı yeni planlar, yeni oluşumlar, yeni istekler, yeni fikirler oluşacak. Ya, ani hatalar yapabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar mantıklı ve aileyi de ve eşimizi, sevgilimizi, yakın kardeşlerimizi de bir araya alarak bununla ilgili planlayarak hareket etmeniz lazım. Çıkarlarınızı ve onların çıkarlarını doğru görmeniz lazım. Eğer yanlış hata yaparsanız malınızda büyük bir risk var gözüküyor. Bu ara eğitim ya da okul alanında biraz dağınık bir ruh haliniz olabilir. İş alanınızda kafanızda ailevi sorunlar olduğu için de kafanız karışabilir. Ama aşk konusunda da ilişkinize daha doğru ilerletmeye karar verdiniz. Dünkü kaprisiniz bitiyor. Artık ona sımsıkı sarılma evreniz var gözüküyor. Yalnız ailenize ait bahçe, fındık bahçesi ya da ne bileyim buğday bahçeniz, tarım araziniz varsa bazı teklifler var. Sakın satmayın. Orası çok değerli olacak. Evli çiftler için de tartışmalar geride kalıyor.